Evet arkadaşlar, Mehmet arkadaşımız bir tane güzel, yaklaşık iki kilo bir alabalık aldı. Şimdi biz onu kaçmazsa çekmeye çalışacağız. Evet. Kalama sesine bak ya. Kalama sesine bak ya.
Dıngır dıngır ediyor vallahi.
Çok güzel bir alabalık. Hadi biraz da olmadı. Tamam. Aldık arkadaşlar. Çok güzel bir alabalık.
Vallahi çok daha güzelmiş abi.
Abi tebrik ederim.
Rastgele. <laughs> Eyvallah.